Selamlar herkese, yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, sefalar getirdiniz. Bugün hava Almanya'da inanılmaz sıcak, birkaç gündür 30 derecelere geçtik. Eylül ayını da geçtik. Daha doğrusu yaz bitti bitecek neredeyse. Ama biz yazı şimdi yeni yaşıyoruz ve aşırı kavurucu sıcaklar var şu anda. Ben de şimdi sizinle balkonumu gezmek istiyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu videoda birlikte biberlerimi hasat edeceğiz. Bakalım ne kadar biber oluşmuş balkonumuzda. Minik balkon bahçemizde. Şöyle size şimdi bir önden biberleri göstermek istiyorum. Şurada da var. Yeterince büyümüş olanları hasat etmek istiyorum. Böyle kızarmışlar da var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuzdur umarım. Böyle hep birlikte ne kadar çıkmış göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir kısmını hasat ettim. Sonra yine ben tamamını hasat ettikten sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Bakalım ne kadar biberlerimiz oluşmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar hasat ettim. Daha dallarında birçok biberimiz var ama bize şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Daha sonraki videolarda yine tekrar biberlerimizi hasat edebiliriz. Bakın şöyle göstereyim tekrar. Bir sürü dallarında böyle hasat etmediğim maşallah diyebiliriz tabii ki hep beraber biberlerim var. Evet, bu seneki biberlerimden gerçekten çok çok memnun kaldım. Ve size tavsiyem, büyük sebze yataklarında çok iyi beslendiklerini düşünmüyorum. Biberlere şöyle saksılar gayet güzel, yeterli geliyor. Ve daha az hastalanıyorlar diye düşünüyorum. Biz öyle en azından iyi bir tecrübe edindik bu konuda. Size de aynı şekilde tavsiye ederim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenip çok çok kişilere ulaştırabilirsiniz böylelikle. Aynı zamanda abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni paylaşımlarla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.